Herkese merhabalar. Bugünkü kutu açılışımız büyük bir kutu açılışı ve benim için çok özel bir kutu açılışı. Yeni model iki bin yirmi üç, e, model olarak, e, Mart ayında almış olduğumuz Clio beş, e, size göstereceğim. E, çok öyle ekstrem özelliklerini anlatamayacağım çünkü o kadar detaylı bilgi kendi sitesinde her yerde yazıyor zaten. E, sadece, e, bu devirde sıfır kilometre araç nasıl alınıyor, başımdan neler geçti, nasıl elime geçti onu sizlere aktarmak istiyorum. En önemli o, o, olan konu bu. Rengi kırmızı, alev kırmızı, alev kırmızısı diye geçiyor. E, jantlar bu şekilde. E, tek tük Clio dörde göre tabii çok değişen var ama diğer yıllara göre de değişen bazı özellikleri bulunmaktadır. Bagaj kapımız şu şekilde duruyor. Buradan tutup indiriyorsunuz. E, aracımı almış olduğum bagaj havuzu var. O, onun videoda var. Onun da videosu ayrı var. Trendyol'dan aldım. Hepsi burada da olabilir. Linki de atmış ol, ol, olmuşumdur. Ee, bu şekilde koruyabilirsiniz. Ee, burada yan kenarlarında süngerimsi, e, güzel duruyor. Ee, burada bir ışık mevcut. Stepne gelmiyor arkadaşlar içinde. Yani stepne derken altta var. E, malzemeler falan da var ama te-, tekerlek yok. Onu belirteyim. Burada ilk yardım çantalarımız bulunmaktadır. Jelatinler de üstünde. Şimdi burayı kapatalım. Şöyle arka camı. Arkayı açayım. Arka camlar manuel. Sert plastikten oluşuyor. Onun haricinde üç kişi buraya oturabiliyor. Koltuk mesafeleri çok geniş değil ama, e, şu anlık işimizi görüyor bence. E, burada çocuk koltuğu için bir aparat var. Onları belirteyim. Taban bu şekilde. Arka koltukların Clio beşin zaten bilenler bilir. Bu şekilde geliyor. Şu ön tarafa hemen geçmek istiyorum. Paspaslar içinde geliyor arkadaşlar. Onu veriyorlar. Burada saklama yerleri var. Bu araba incelemesinden daha çok size hani göstermek, anlatmak olayı. Ön kısım bu taraf otomatik. Ön camlar ikisi otomatik. Bunlar krom değil, plastik. Şoför koltuğu ileri geri yukarı aşağı şekilde otomatik kalkabiliyor. Otomatik derken manuel yani, e, bir aparatla o şekilde, e, size göre opsiyon sağlayabiliyorsunuz. Kol dayama yok. Bardak koyma yeri. Şu kenarlıklar güzel olmuş. Hoşuma gitti. Manuel bir araç. Klimalar manuel. Torpidoya bakalım. Bu şekilde bir saklama gözü var.
Burada da paspaslarımız var. Geçelim ön tarafa. Burada bir sinyal ışıkları güzel yanıyor. Burada güzel bir tasarım var. Ön tarafa bakalım. Ön tarafta da güzel bir eski modellere nazaran bir tasarım var. Böyle siyah kaplama. Hiçbir şekilde modifiye etmedim. Olduğu gibi bu şekilde duruyor. L E D farlarımız mevcut. Ön tarafa bir girelim. Şimdi ayna ayarlama. Ön iki cam. Burada şoför koltuğuyla oynama. İleri geri. Direksiyon kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kadrajımız bu şekilde. Ee, yakıt tüketimi uzun yol denedim. Ee, ben Mart'ta bir arkadaş almış bayide. Şimdi olayı size anlatayım. Hatta şuraları bir anlatayım. Ondan sonra geçeyim o kısımlara. Ee, bu aracımız bir sıfır Joy paket S C E, e, diye geçiyor. Ee, onun haricinde test ekranı yok. Aa, park sensörü bulunmuyor. Ayrıyeten bayileri hepsini sordum. Fiyatları size söyleyeceğim. Klimalarımız var. Çakmak girişimiz var. Saklama alanlarımız var. Şöyle bir tasarım yapmışlar klima uzunluğu. Şurası biraz da yeşilimsi. Buralar biraz da koyu siyah. Güzel bir renk tasarım katmış. Bu şekilde ışıklarımız var. Aynalar burada mevcut değil. Yani ekonomik krizden alabildikleri, alabildikleri kadar almışlar. Zaten araç boş model, iyice boşaltmışlar. Dolu paketleri de boş hale çevirmişler maalesef. Günümüz Türkiye'sinde bu şekilde diyebilirim. Evet. Direksiyon zaten seviyorum Clio'nun direksiyonu. Hız sabitleme, start stop özelliği mevcut. Kornamız, arama, sesli arama, yanıt sistemi. Burada e, uzaktan multimedya ekranını e, kontrol edebiliyorsunuz. Jack girişi var, U S B girişi var. Spotify telefonundan bağlayabiliyorum. Çok güzel şekilde müzik dinleyebiliyorum. Ses sistemi çok iyi. Onun haricinde gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar ben sıfır model araç bakıyordum. Ee, onun öncesinde ikinci el e, temiz otomatik araç bakıyordum. Ee, bulamadığımdan dolayı dedim ki o zaman manuel bakayım dedim. Bayiye gittim kaç kere. Tekirdağ bayisi, Buhari bayisi. Ee, en az dört beş kere gitmişimdir. İsim yazdırmak istedim. Yazdırmadılar. Hani para verim önceden, onu yapmıyoruz dediler. E bu sıfır araçlar kime geliyor arkadaşlar? Biz sıfır araç bulamayacak mıyız? Sıfır araç bulamadığımız için e, sarı sitelerde ve diğer sitelerde sıfır araçtan daha pahalı e, satılıyor.
Ve bizi bu duruma mecbur ediyorlar. Hani altı bin kilometre getirdiler, hepsi yalan, hepsi bahane. Hiçbir şekilde bu kurallara uyulmuyor. Kimse de denetim yaptırmıyor. Bir vatandaş olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsam rahat bir şekilde araç alabiliyor olmam lazım. Temel ihtiyaç bu arkadaş. Temel ihtiyaç. Çok lüks bir otomobil almıyorum ki ya. bir sıfır motor araç alıyorum. O bile sıkıntı çıkıyor. Kaldı ki diğer lüks araçlara bulaşsak ne olur? Neyse, bayiden araç yok. Var da bize yok. E ne yapalım? O zaman sitelere bakalım. Sarı sitelere baktık. Tekirdağ'da bir tane arkadaş, alt satçı, kendisi emlakçı, isim vermeyeceğim, alt satçı. Bu araya anlaş, bayisiyle sanırım anlaşması var. iki üç tane araç istediği zaman gelebiliyor o kişi ama bana gelmiyor. Çünkü adam kendi ağzıyla itiraf etti. Sana bir tane getireceğine bize iki üç tane getiriyor. Yani sana mı verir, bana mı verir diyor. Haklı mı bilmem. Tartışılır. Neyse, bu adamla oturup anlaştık. Bildiğim kadarıyla o dört yüz küsürlere almış. Çünkü elli altmış bin zam yemeden şu anki liste fiyatı beş yüz yirmi. İşte onu düşürün artık, bayi üstüne de koyuyordur sanırım buna. dört yüz seksene mi dört yüz altmışa mı tam bilmiyorum, o civarı Mart ayında alıyor iki bin yirmi üç model. Bana da beş yüz elli üçtü, beş yüz elliye son bıraktı. E, rengini çok sevdim. E, baktım bayide de araç alamayacağım. E, ya çok bekleyeceğim ya da bir şekilde hiç alamayacaktım. Ben de açıkçası elli altmışa bakmadan aldım. Nisan ayında geçen ay aldım. Şu anki sitelerde altı yüz altı yüz elli, altı yüz elli civarında şu an dolaşıyor. Yani nereye gidecek bu, bu durumun hiçbir sonu olmayacak. Çok kötü arkadaşlar bu şekilde. Zaten zam yedi beş yüz yirmi liste fiyatı. E bayi sana getirince beş yüz yirmiye vermiyor ki. O da yirmi otuz koyuyor. Opsiyon olarak e, seramik kaplama mesela buna koydurmuş zorunlu. Seramik kaplama yaptırmış Allah'tan. E, o tarz şeyler yaptırmış. Başka da opsiyon bir sürü zorluyorlar bireysel kişilere. Öyle sıkıntılar da var. Her neyse, en azından bir araç sahibi olduk. İlk aracım e, ve sıfır nasip oldu. Hani alan kişi e, alıp direkt garajına koymuş. Çok az kullanmış. O şekilde ben sıfır sayıyorum. Ama gönül ister ki direkt yine bayiden ben kendim alayım ama o şekilde olmuyor. Bence sizler de hani direkt bayiden almaktansa bulamıyorsanız en azından, yani yapacak bir şey yok maalesef ama sitelere girip en azından almış garajına koymuş, evin önüne koymuş. elli altmış bin lira kar etmek için satıyor. elli altmışa bakmayacaksın. E sürekli artıyor fiyat abi. <laughs> Nasıl bir ülke haline geldi bilmiyorum ama Rabbim yardımcımız olsun, ne diyeyim. Şimdi performansa gelirsek bir sıfır al, almak T C olsaydı daha mı iyi olurdu? S C farkı ne? Yani bunun arkadan Geri kaydırmayı açıkçası hiç yapmadım desem yalan olur. Bakın bir aydır kullanıyorum. İstanbul'a gidip geldim. Tekirdağ'da aktif kullanıyorum. Yani hiç geri kaydırma falan yapmadım. Arabayı zaten kullandıkça tanıyacaksın. bir sıfır bana yetmiyor diyeceksin. Ama şu anlık ilk aracımız olduğumuz, olduğu için yani ee, ana yollarda yüz yirmi yüz otuz işimi görüyor zaten. Hani beni A noktasından B noktasına götürüyor mu? Götürüyor. Hani performans sonraki artık kullanırsın, kullanırsın, değiştirirsin. O sizin fikriniz ama ben şu anki aracımdan memnunum. Onu belirtebilirim. Yakıt tüketimi e, zaten e, şehir arası açıkçası hiç bakmadım ama bir kere Tekirdağ'dan depoyu fullledim. İstanbul'a gidip geldim. E, dört yüz elli lira falan yaktı. E, sanırım uzun yol olduğu için kilometre, kilometre başı e, yüz kilometre sanırım dört litre falan yakmış. Şehir içi biraz daha altı lira falan çıkabiliyor. Tabii size bağlı. Kullanma tarzınıza bağlı. Yani araçla ilgili söyleyebileceğim başka, işte başımda bu şekilde geçti. Ee, bankalar kredi vermiyor. Özel bankalar kredi oranları iki altmış üç olmuş. Hani zar zor Vakıfbank'tan bir elli beşe buldum. Ee, o şekilde alabildim. iki yüz altmış bin lira kredi çıktı. Gerisini kendim üstüne koyup aldım. Hani bundan bahsedebilirim. Onun haricinde araca yaptığım işte böyle numaratör gibi ya da buradaki e, ön kısmını güneşten koruyacak bir şeyler aldım. Bagaj havuzu. Seramik kaplama var zaten. Ee, onun haricinde ekstra araçlara aksesuar falan alınabilir ama şu anlık çok düşünmüyorum. Ee, dediğim gibi beni evden işe, işten eve gezdirsin yeter, işimi görsün yeter. Ee, Rabbim herkese nasip etsin, isteyen herkese nasip etsin. Maalesef e, sıfır araç almak bayiden çok zor. Dediğim gibi bu şekilde alabilirsiniz. Yani başka yolu da yok gibi gözüküyor. Bayide alırsanız zaten süpersiniz, şanslısınız. Ama elli altmışa bakmadan e, ilgili kişilerden alın bence. E, şimdi burada geri görüş, geri görüş kamerası için, park sensörü için daha doğrusu eşim de kullanıyor. Kullanması için e, acemiler için işte gittim bayiye, bana bin sekiz yüz lira fiyat çekti. Arka tamponu, arka kısım için sadece park sensörü oluyormuş. Önde ayrı oluyormuş. Tesla ekran bana yirmi sekiz bin lira fiyat çekti. Hani ister miyim bilmiyorum abi. Eğer bunu çok uzun vadede kullanırsam yaparım. Eğer uzun vadede kullanmazsam yapmaya gerek yok. Ee, bu şekilde yani radyo yine de iyi abi. Yani ne yapalım? Yani bu ekonomik krizde e, şartlar bunu gerektiriyor. Yani bakın anahtarı da size göstereyim.
Anahtarın da mesela şu özelliğini beğenmiyorum yani. Bu şekilde sabit. Hani keşke o düğmeyi koysalar diyorsunuz ama yani adamlar günde dört bin tane araç üretiyor. O bir düğme onlara masraf oluyor. Hele ki bu krizde yani. E, bu şekilde yedek anahtar da veriyorlar bunun gibi. Yani bu şekilde gibi e, sıkıntılarımız var. Kol dayamayı sordum. beş bin sekiz yüz falan fiyat çekti bayi. Yani o şekilde özetleyebilirim. Ee, burada şey özelliğini çok beğendim. Hani acemiler için. Şurada bir vites kolu gibi bir e, şey var. Gaza bastığınız zaman e, vites atma, atmanız gerektiği zamanlarda sizi uyarıyor. Yani at beni. Düşürmesi gerektiği zamanlarda da vites düşürmenizi gerektiğini söylüyor. Söyleyebilirim. Burada buralar zaten sert plastikten. Burası biraz yumuşak malzemeden oluşmuş. Yani direksiyon kaplama yapabilirsiniz belki. Bu aralar görüyorum videolardan. O yapılabilir. Herkesin aracı kendine özeldir arkadaşlar. Herkesin aracı kıymetlidir. Onun için Rabbim kaza bela vermesin. Ee, başka anlatabileceğim yani bir durum şu anlık yok gibi. Ee, yorumlarda bahsederseniz belki o şekilde size yardımcı olurum. Ee, dediğim gibi hani öyle araçtan çok anlayan biri olmadığım için detaylı bir e, araç videosu çekemedim. Sadece iki bin yirmi üç modellerin e, göstermek istedim. Ve araca nasıl nasıl aldım o kısmını anlatmak istedim. E, koltuklarınıza bir koltuk örtüsü yapılabilir bence, ben de düşünüyorum. Şu poşetleri de sökeceğim. Şu anlık kalsın. Onun haricinde Isofix falan vardı. Onları anlattık. Acemi için vites e, geçişleri çok yumuşak. E, zaten kısa yapmışlar baktığınız gibi. Hiç anlamıyorsunuz. Hemen öyle çok hızlı bir şekilde e, geçtiğini söyleyebilirim. O çok hoşuma gitti. Acemi için e, çok iyi araç bence. E, ben daha önce hiç manuel kullanmamıştım. Bir ayda yani kullanıp İstanbul'a her yere gidebiliyorum. O şekilde başka da anlatabileceğim ekstra bir durum yok. Şu an kendinize iyi bakın. Umarım herkes hayalindeki aracına kavuşmuş olur.